Sevgili kayakseverler, dostlar hoş geldiniz. Erciyes Kayak Merkezi'nde Develi Kapı. Bu kez Kaniş'teyiz. Bu tarih itibariyle yani 01.01 2023 tarih itibariyle neredeyse açık bütün kapıları gezdik, gördük. Burada Taha'nın bir arkadaşı var. Taha ile beraberiz bu arada, ikimiziz. Bir arkadaşı var. Onun yanına gideceğiz. Hem de şöyle buranın kolay bir pist olduğunu, acemiler için uygun olduğunu, açık ve yavaş olduğunu bilgisini size aktarayım hem de göstereyim anlamında bir çalışma yapalım istedim. Evet, devam edelim. Gişelerden bir geçelim dostlar. Şimdi bu sezon biletlerde şöyle bir uygulama var. Bakalım okuyacak mı? Evet. Bakın geçemezsiniz diyor. Az önce Taha'yı geçirdim. Her bir bilet 5 dakika ara vermeniz lazım. Yani ardı ardına bileti basıp tak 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 geçemiyorsunuz. Dolayısıyla 5 dakika bastıktan sonra 5 dakika sonra basabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Biz ne yapıyoruz? Eğer tek kişi bilet kullanacaksak 5 dakika içeride bekletiyorum beraber gireceğim kişiyi. Sonra ben de 5 dakika süre dolunca ondan sonra içeriye giriyorum. Evet, süre doldu. Okutalım. Evet, bakın geçti. 5 dakika dolmadan ikinci bir bileti basamıyorsunuz. Burada yürüyen bant var. Hemen açıldı zaten. Yürüyen bant la birlikte arkadan koltuk sertçe gelip vurmasın diye yürüyen bant bu sistemi buraya koymuşlar. Arkadan buradan gelir. Birazcık sert vurur. Böyle oturursunuz. Yavaş yavaş yukarıya çıkarsınız. Burası ne zaman güzeldir? Burası ne zaman kullanılmalı? Burası rüzgarın olmadığı zamanlarda kullanılmalı. Acemiyseniz, daha yeni başladınız. Şey eğitimini aldınız, işte temel eğitimi aldınız. Artık pratik yapacaksınız. Birazcık hafiften böyle meylin tatlı olduğu yere geleceksiniz. İşte burası tam aradığınız yerlerden bir tanesi. Ama rüzgar varsa açık teleferik ve yavaş gittiği için burayı tercih etmeyin. Peki o zaman nereye gideceksiniz? O zaman Hisarcık'a gidebilirsiniz. Keven tesisi fena değildir. Hacılar'da 3 numara fena değildir. Tekir'i tavsiye etmiyorum. Tekir aslında tam acemilik ama Tekir'i çok tavsiye etmiyorum. Hisarcık'ta T-bar'ın olduğu yer var. Orası olabilir. Buralar mavi pistlerdir. Buralardan yararlanıp acemiliğinizi atabilirsiniz. Evet, hava çok güzel. 2023 yılının ilk günü ve yine dağdayız, buradayız arkadaşlar. Evet dostlar, hadi hızlanalım.
Arkadaşlar geliyoruz. Ayaklarımızı birazcık şöyle kaldırıp hemen buradan uzaklaşıyoruz ve hızlı geliyor çünkü arkadan. Arkadan hızlı geliyor. Evet. Tesis bu şekilde. Burada güzel bir şey manzarası var. Böyle Toroslar. Buradan Toroslar gözükür. Toroslar manzarası var. Hatta size de göstereyim. İlerleyelim biraz. Evet arkadaşlar bakın. Şuralar komple Toroslar dostlar. Şu karşı görmüş olduğunuz yer Develi. Burası da Erciyes. Şöyle bir fotoğraf alalım hatta. Evet. Deli olan. Ne yapalım?
Bir tur daha çıkarım.
Bir tur daha çıkalım hadi. İnip çıkalım. Evet bakın. Teleferikten indiniz. Hemen şu yönde gittiğiniz zaman 15C'ye doğru acemiler için ideal bir pisttir. Düz giderseniz bir de sağ tarafa doğru pist gider. O da acemiler içindir ama biraz daha teleferiğe varmadan biraz dikliği vardır arkadaşlar. Tabii ki ben bol kar yapacağım. Evet. Bakalım buranın bol karı nasıl? Ha şöyle ya. Bana böyle şeylerle gelin. Ne anlamda söylüyorum? Tahtayı bolkar moduna çektim. Yoksa öne saplanıp kalıp cebelleşip duruyorduk arkadaşlar. Burada böyle şeyim varmış, tel örgüm varmış ya. Demek ki karın altında kalıyormuş. Şu anda bakın teleferiğin altındayım. Şuralarda şöyle bir bol kar yapalım. Sezonun ilk Kaniş bol karı olsun bakalım. Evet, borçlular gide gide burayı bayağı ezmişler ama gene de fena değil. Ah. Malı sapladık. Ah.
Evet. Şimdi hazırım işte. Bu tahta aslında birazcık bana uzun. Biraz zor çevirdiğimi fark ettim. Hepsinin tecrübesi başka dostlar. Evet. Hadi gel oğlum. Yürü bakalım. Şöyle basılmamış yerlerden bir gidelim. Evet, işte fena değil. Kimsenin gitmediği, basmadığı, çizginin olmadığı yerlere giderseniz işte fena değil yani. Das, Magna, Radisson Blu yolun bu tarafından itibaren, ilerisi de teki zaten. Gitme buradan, sen olmazsan ben asla. Oo, oo. Çok güzel. Çok güzel ama fazla öteye gitmemem lazım. Fazla öteye gidersek çıkamayız. Evet, ayar çok değiştirdi. Ayar bol karda biliyorsunuz ön taraf uzun, arkanın kısa olması gerekir. Dolayısıyla yani merkeziniz tahtanın gerisinde olması gerekir. O da sizin ön tarafı batırmadan kaymanızı sağlattırır arkadaşlar. Evet. Gitme buradan, sen olmazsan asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne depresan. Evet, yorulmuşum ama arkadaşlar ya. Yorulmuşum çünkü dün de bayağı bir kaydık.
Evet, buradan da normalde pist yok. Lakin otele bağlantı pisti var. Normal şartlarda hemen şu yan taraftan şeye bağlanır, tekire bağlanır. Ama burası çok kötü olmuş, buzlamış, sevmedim. Nereden gideyim? Ya, yoruldum. Orada alışamadım bir türlü ya. Evet, buradan gideceğim. Ben şu sol taraftan gideceğim çünkü zemin kötü. Ama buranın da ne getireceğini inanın benim de hiç fikrim yok. Hele bir gidelim bakalım. Gidelim bakalım. Burası da öyle pis. Ah! Evet, önüne bakmazsan pis gibi bir yer diyecektim. Atlama rampası gibi bir yer diyecektim. Bugün ne düştüm ben arkadaş ya. Ah. Evet. Bugün çok fazla geç kalmayacağım. Çünkü dün bayağı bir dumanını çıkardık pistlerin. Evet, şuradan şuradan yavaş yavaş aralardan gidelim. Sol taraf daha iyi gibi.
Hakikaten tahta 160 santim uzun geliyor. Arkasını çevirmekte bayağı bir zorlanıyorum yani. Normalde benim tahtam 153 falan olması lazım. Uzunluğu tahtanın arkadaşlar. Evet. Müzik giriyor. Artık sona doğru da geldik. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.